Evet arkadaşlar, şu an paralel park yapıyoruz. Çarpının yanında oluyoruz. Evet, bu dubayı şu köşeden, oturduğumuz yerden çok az görüyoruz. Evet, yapabilirsin Akif. Akif'in son dersi. Sınava girecek hafta sonu. Tam sağ yaptın değil mi? Evet, yavaş git, hızlı gitme. Hızlı gitme. Parkları yavaş yapıyoruz, çok hızlı yapmıyoruz. Kontrol bizde oluyor. Hep ayağımız debriyajda oluyor. Şu dördüncü dubayı gördük. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Sağ aynayla sağ duba çubuk yan yana geldi. Sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. İki tekerimizin de sarı çizgide olması gerekiyor. Dubalara değmememiz gerekiyor. Kaldırıma değmememiz gerekiyor. Evet, durduk. Sonra direksiyonumuzu burada düzeltiyoruz. Direksiyonumuzu düzeltelim. Akif, direksiyonu düzelt. Tamam, yeterli. Evet, durduk. Daha sonra çıkıyoruz. Geldiğimiz şekilde tekrar çıkıyoruz. Bu park doğru bir park. Tam iki tekerimizi sarı çizgide. Dubalara değmedik. Evet, mesafemiz gayet iyi. Sol, tam sol yapıp sinyalimizi muhakkak veriyoruz. Evet, sinyalimizi verdik. Tamam. Evet, diğer paralel park bir tane daha yapalım. Çarpının yanında oluyoruz. Siyah renkli dubayı çok az şu köşeden görüyoruz. Tam sağ yapıyoruz. Kontrollü şekilde sol aynamıza bakıp geri geri geliyoruz. 4 tane bu duba göreceğiz. 1, 2, 3, 4. Dördüncünün dibini gördükten sonra duruyoruz. Direksiyonumuzu düzelttik. 1,5 sol yaptık. Sağ aynayla sağ duba yan yana gelecek. Şu an olduğu gibi yan yana getirdim. Ucuyla, sağ aynamızın ucuyla yan yana geldi. Daha sonra tam sol yapıp geri geri geliyoruz. Evet. İki tekerimizin de sarı çizgide olması gerekiyor. Direksiyonumuzu düzeltelim. Evet. İki teker de şu an sarı çizgide. Çıkalım. Tam sol yaptık. Sinyalimizi verdik. Kontrollü şekilde çıkıyoruz. L parka gidelim Akif. Yavaş gidelim. Beraber gidelim. Bekle. Bekle, beraber gidelim. Evet. Yavaş yavaş. Hafif sol yap. Gel.
L parkta şu şekilde yapıyoruz. Bekle Akif. Bekle, bekle, bekle. Beyaz çizginin yanında oluyoruz. Gel. Evet. Bekle. Şu yazı var ya. Yazıyı iki tekerimizin ortasına alıyoruz. Üçüncüsünü yapıyorsun. Gel. Burası değil, bundan sonraki. Beyaz çizginin yanında oluyoruz. Evet. Bekle Akif. Evet, kapı kulpumuz ile siyahı yan yana getiriyoruz. Geldi mi? Biraz geriye gel. Burada sınırsız hakkımız var, ileri geri. Oldu mu? Evet. Tam sağ yapıyoruz. Dubalara değmemek için sarıya bakıyoruz. Evet. Dubalara değmedik. Yavaş gidelim. Kaçırmayalım dubaları. Durduk. Evet. Soldaki duba ile soldaki ayna yan yana geldi. Şu an olduğu gibi direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Geri geri geliyoruz. Durduk. Omzumuz dubayla yan yana geldi. Soldaki dubayla. Çıkarken mutlaka sağa sinyal veriyoruz ama şu an veriyoruz. İleride vermiyoruz. Yine sol aynayla sol duba yan yana getiriyoruz. İlerleyelim. Durduk. Çünkü arkadaşlar şu sarı ve beyazın olduğu yerde dubalar olacak. Onlara değmememiz gerekiyor. Tam sağ yapıyoruz. Evet, sinyalimizi verdik. Tam sağ yaptık. Yavaş yavaş çıkalım. Çıkabiliriz. Kontrollü. Evet. Buraya geldik. Direksiyonumuzu düzelttik. Buraya geldikten sonra sola sinyal veriyoruz. Hocalar aradıktan sonra devam ediyoruz. Akif bir daha yapalım. Bir daha yapalım burayı. Siyahlıyla dubayı siyah başlıklı duba ile burayı ile yan yana getirdim tuttuğum yeri. Daha sonra tam sağ yapıyorum.
Evet. Tam sağ yaptıktan sonra soldaki duba ile soldaki ayna yan yana gelecek. Evet. Gelsin. Geldi. Duralım. Evet. Daha sonra 1,5 sol yaptık. Geri geri geliyoruz. Evet. Yeterli. Omzumuz yan yana geldi arkadakiyle. Daha sonra çıkıyoruz. Çıkarken mutlaka içeride sinyal verdik sağa. İleri gidiyoruz. Sol aynayla sol duba yan yana gelecek. Tam sağ yapıp çıkıyoruz. Arkadaşlar herkese başarılar.